Merhaba arkadaşlar. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. İlk önce videomuza hoş geldiniz. Efe ile ben Batman Arkham Origins'e başlıyoruz. Efe ile birlikte. Efe, düşüncelerini alayım.
Ya abi oyunda hiçbir deneyimim yok ama oyunun e, şimdi oyunu de videodan sonra oyunu değerlendireceğim ben.
Şurada bir ışık var. Ben gözüküyorum şu anda. Ee, bu ışık e, perdeden geliyor.
Per
Çok özür dileriz. Ancak e, yani görünüyor. E, iPad'den şu anda gözüküyor.
paramız olsa e, bir tane cihaz var ufak böyle dolarla satılan.
Evet. Hı hı.
E, onu alacağız. PlayStation, e, Xbox için.
Evet, her şeyi çekiyor. Evet, biz e, çok konuşmayalım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Uf, çok heyecanlıyım. İlk ben mi oynasam?
Ha tamam.
E, ben burada oynamıştım az bir şey. Ama biz e, ilkten başlayacağız.
Yeni oyun.
Evet, yeni oyun. Story.
Hikaye modu.
New game. Zorluk şimdi normal, easy, hard.
Ya normal yap ya, o kadar da beceriksiz değiliz.
Ama sen?
Ne?
Sen.
Ben oynarım ya, fark etmez.
Tamam. Başlıyoruz. Basıyorum.
Bas.
Evet, yeni seri başladı arkadaşlar. Heyecan.
Ölünce sıra değişecek.
Evet.
Mustafa önce ben oynayacağım. Tabi bu ölmesi biraz uzun sürebilir çünkü oyun oynadı. Evet.
Bir yarasa var şu anda. Göz, gözükmüyorsa.
Evet.
Bu biziz şu anda. Neyse, izleyelim. Ben de anlamaya çalışayım İngilizce yazıları.
Evet. Mustafa çevirisini yapabilir bazı kelimelerin. Bu Batman gelmez.
Ee, polis ve acil servis Gotham City'de. Anlamadım, çok yavaş yapıyorum. Ha, Bruce. Bizim adımız Bruce'muş.
Evet, filmde de öyle.
Gotham City'de Christmas yalnızmış.
Yani Noel.
Noel gecesiymiş.
Evet, bizim tipimiz.
Ee, evet, bizim tip.
Çok yakışıklıyız. <laughs>
Sakalımız var. Laf söyletebiliyoruz. Captain Gordon, Captain Gordon.
Evet, yemek.
Ee, Possible'ı on birde iki diyor.
Alfred.
Yani mümkün.
Arkadaşlar ben filmden hatırladığım kadarıyla bu yemek getiren adamın adı Alfred.
Evet. Ha, siyah maske diye bir adam varmış işte.
Altıncı kod. Aa, aa bir şeyler oluyor. Evet. Giyiyoruz. O kostümü giyiyoruz.
İsmi... Abi çok güzel bir kostüm ya.
Bak bak. Tipe bak. Ama sakalımız çok, yani sakal. Bir kere o sakal tam uyuyor.
Ama şeyin kostümü.
Bak bak yarasalara bak havadaki.
Dünyadaki en iyi oyun oyun kostümü şey Crysis üçte var.
Onu bilmiyorum.
Prophet'in. Abi nasıl nano nanoteknolojiden.
Bu Alfred'in de bir özelliği var. Her cümlesinin başında veya sonunda sir diyor. Yani İspanyol galiba. Galiba. Sir diyor. Dak, dakikadır.
Efendim işte diyor sonunda.
Ha evet.
Ha.
Başlıyoruz. Evet uçtuk. Düşüyoruz. Düşüyoruz.
Buraları geçebiliyor muyuz Mustafa?
Ee, yok ya geçmeyelim. Geçmeyelim çünkü hikayeyi anlasınlar en azından. İzleyiciler.
Derimiz izleyiciler.
Looks like Black Mask entered the prison here.
Çünkü birden fazla izleyici.
Evet başladı arkadaşlar.
I need to find Commissioner Loeb before it's too late.
Evet. Batman.
Ya oyunun kontrollerini bilmiyorum şu an.
Gelemedim. Kar yağıyor şu an.
Mustafa biraz gösterirsin bana.
L ile yürüyorsun. R iki ile eğiliyorsun.
R ile mi yürüyoruz?
L L. Baya. Hani bu var ya.
Ha o.
Futbolda oynadığın hani PES'te.
Ha tamam.
Böyle koşuyor.
Ha, X ile koşuyor.
R iki eğil. Ne oluyor lan? Of! Sopa yedi adam. Sopa geçirdi.
Headshot.
What the headshot? Adam bizi gördü de şey görmedi. Şey görmedi şey.
Black Man.
Hayır bu siyah maske değil.
Oo.
Bunun adamı galiba.
Oo. Oo.
Of, adamın hayatını kaydırdık.
Undertaker gibi yaptık lan.
Adamın hayatını kaydırdık şu an.
Daha bir şey değil o.
Belki de kostümün içindeki Undertaker. Bilemeyiz.
Geri zekalı, ben seni biz seni kurtarıyoruz, sen bize şey sopa tutuyor.
Ha, manyak ya.
İnsanlıktan anlamayan sansür koyacağız.
Sen gerçeksin diyor. İşte bu polislerin başı Batman'e inanmıyor. Hani Zeus'a inananlar inanmayanlar gibisinden.
Heh.
I don't know what it is. It's huge. Where is Black Mask?
Siyah maske nerede? Bilmiyorum lan.
Lan az önce buradaydı ya oğlum. Bir şey var.
Hayır o siyah maske değil, onun adamı.
Ha. Ben de o zannettim.
Koşuyorum.
Kaçtı o ya. Adam.
Oo, bir yerden iniyoruz. İlk kavgamız evet. İlk kavgamız.
Neyle vuruyoruz?
Kare.
E burada adam.
İlk kavga başladı. Gel lan.
Combo.
Tamam bunu bayılttık.
Oh.
Bu benim bildiğim önceden bir hareket.
Counter. Oh.
Evet. Gayet güzel. Oyun güzel ama ha. Değil mi? Sonra. Kapı kilitli şu an.
Tamam, biriyle konuşacakmışız. Kimsin lan? Ha, burada.
Nerede ki? Ha şu. Oo.
Nasıl aldı elini onu?
How the hell should I know? I'm going to make you talk.
Sen üç kere basıyorsun ya.
How much pain you endured before that is in your hands.
Şu an iyi gözüküyor. Ama yani iPad'den gözüküyor da.
Time for this.
YouTube'da nasıl gözükür acaba? Neyse, yeni seri. Sonuçta.
With Loeb. Smart move. Now you get to take a nap.
Hadi çok konuştun hadi. Kapıya vurdu adam.
Bunu nasıl açacağız? Kapı kilitli yazıyor.
Açıl lan. Ah. Kamera.
Doesn't belong here.
Kamera. Beni çek. Beni çek. Ünlü olacağım abi.
Kameranın bile alasını yapmış adamlar.
Çok havalı lan. Selamünaleyküm hoca abi.
Gerçekten. Kameranın alasını yapmış adamlar. Allah kaçtı la biri. Oğlum bir serbest bıraktı bunları ha.
Kimse o.
Ha?
Kimse. O sivrisinek miydi acaba? Ay pardon, kamera mıydı?
Kamera ya. Ya adamlar bile kameranın alasını yapmış.
Uf. Hayatını kaydırdık vallahi. Hayat kaydırıcı oyun. Evet buldum.
The only way to advance is to grapple up and over this gate.
He.
I should hurry.
Tamam tamam biliyorum. Şimdi burada bir herif göreceğiz galiba.
Nexus.
Nexus ne ya?
Ne bileyim oğlum. Bu kim lan?
Bir manyak ama.
Tipi kaymış maymunlara benziyor.
O ne lan? Bu ne lan?
Amanım.
Crazy. Talk like that's what got you into this mess in the first place.
Evet, şortlu bir timsahla yüzleşeceğiz galiba.
Anam. Allah'ım ya Rabbim bu ne ya? Oğlum.
He's wearing body armor.
Cehennemden gelmiş sanki ya.
Knocking him off balance with my cape makes no sense.
Ve ne yaptın sen de ama yani adama da yazık.
Adam zırhlı ya, o yüzden öyle yapıyoruz.
Oğlum adam o ne ya öyle? Az önce gördüğümüz adam. Nasıl bir şey? Vücudu demirden mi lan?
Ağzından kaçtı zaten senin. Aa, X-Ray.
X-ray.
Tamam abi. Bunu yapalım.
Vay.
Huhu.
Şu adam çok merak ettim ha. Kara maske mi ne öyle.
Garamaske ya. Aa, çok korkak o ya.
Dövdün mü sen onu?
Hayır, daha ona gelmemiştim.
Ha.
Daha o timsahı yeni görüyorum ben. Çok az oynadım ben.
Ha.
Sen buralara gelmedin mi daha önce?
Gelmedi.
Anladım. Oyunda çok bilgimiz yok. Yeni başladık. Ya tabii.
Use, kullan. Kullanıyoruz abi. Kullanıyoruz.
Neyi kullandın ya?
That area of the floor is weak.
Yani
I can use my explosive gel to break through.
Canımız nerede gözüküyor?
canımız işte adamlarla dövüştüğümüzde solda gözüküyor. Ama şu an gözükmüyor.
Sol üstte mi? Yeşil mi?
Ya yeşil değil. Böyle beyaz işte.
Kutuda.
Kutu, kutulu kutulu.
Ha, kutudaki tamam.
Kutulu kutulu canlarım var. Batman dokuz canlı çünkü bir kedi. Hayır, o bir yarasa. Ha, yine bu adam.
Allah'ım.
Ee, şurada kara maske bak bu.
Oo.
Bak bu beyaz üstlü.
Oğlum adam çelikten mi ne?
Kafası çelik. Ama ben şimdi onu yamultacağım.
Hayır hayır bu bu. Timsaha benzeyen kardeşimiz.
Ha, onu bilmiyor.
Timsaha benzeyen maymun.
Şimdi nerede? Ne yapacağız burada? Tamam, şurası şurası.
Ne bileyim ben. Dikkat.
Güzelmiş oyun, öyle değil mi Efe?
Aynen ha. Ya çok da sayılmaz ama.
Sayılmaz. Bak dışarı çıkacağız şimdi.
Ya
Gotham City'yi göreceğiz. Umarım. Umarım görürüz. Çünkü Batman...
sen oynadın buralara kadar, dışarı çıkacağız diyorsun ama.
Hayır, Batman Arkham City'de öyleydi de e, arkadaşlar diyor Batman Arkham City'ye çok benziyor diye ben atladım.
Batman Arkham Arkham City'de bu senaryo var mıydı ki?
Ya bu senaryo yoktu. Black Mask diye bir şey yoktu da. Şimdi bu yeni çıktı.
Ne var?
Yeni moda Black Mask.
Ya bir sürü oyun var.
Ama yani e, Batman Arkham City'de dışarı çıkabiliyordun. Görevler genellikle zaten dışarıdaydı. İnşallah bunda da öyle olur.
Burak oyundan çekti hangisi? Batman Arkham
Alsium. O hep kapalı yerde galiba.
Asyo.
Yo, az bir şey dışarı çıkıyorsun ama yine hapishane gibi bir yerde.
Ha, tamam. Onun oyunu da güzel ama.
Hmm, o da güzel.
Onunki sanki daha güzel biraz.
Aynı değil mi?
Bu en yeni oyunu değil mi? Origins.
Bilmiyorum valla. En yeni veya en eski ama ortada değil.
City? City bundan daha mı yeni?
Bilmiyorum valla. City daha yeni olabilir.
City demo var değil mi bizde?
Ha, bizde demo var. Öyle denemelik öyle.
<laughs> Ya aslında bizim bizde bir sürü oyun var ama hepsini yetiştiremeyiz. Nedenini zaten.
Ya Efe ile birlikte yetiştiremeyiz. Ama
Hani Mustafa çeker de benle yetişmez.
neyse, Skype var. Ama bilgisayar videolarında tabii ki.
Ne?
Adam, adam uçtu.
Arkadaşlar e, Mustafa ile Minecraft'ı online oynayabiliriz mesela.
Evet.
Mustafa sen
Ben dün Eren'le oynadım. Ve Kuziler T V'de e, benim tipimi görebilirsiniz. Bir videosunda Skype'tan konuşmuştuk ve benim tipim vardı. Tip.
tip tip type.
Type. It's my type.
Ee, ben sana şeyi vereceğim. I P'yi vereceğim.
Şeyi.
Anladın?
Ha. Arkadaşlar burada e, Quick Fire Batarang var. E, şey. Bunu geçemeyenler olmuş galiba. Ben bunu City'den biliyorum. E, şimdi göstereyim size. Ay pardon. Heh.
Lake.
Böyle atıyoruz arkadaşlar. Evet, açıldı. Ee, L ikiye basın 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 ama basılı tutmayın. Sadece basın. O kadar. Basın yani. Basıyoruz. L iki. PlayStation üçü olanlar için.
Gördün gördün. Yo, dörtte de aynı.
dörtte de mi aynıdır?
Ee, aşağıdaki yorumlara size bir yorum yazmanızı istiyorum.
Neredeyiz?
PlayStation mı Xbox mı? Onunla bir e, karşılaştırma yapıp yorumlarınızı yazın, bekliyorum ben.
Sen orada az bir şey kaçırdın. Hani timsah görünce de biraz o kötü olabilir yalnız.
Ha aynen. Ya abi herkes küfür ediyor ya.
Ya ama bizim etmememiz lazım.
O adam adam kas.
Ağzımızdan kaçtı. Neyse.
Adam kas dolu ya.
Changed.
Kas yemiş herhalde.
We're starting with a clean slate.
Çok tavuk yemek de oluyor.
Ama adam,
What are you talking about? I'm not.
Neden bahsediyorsun? Niye?
bu adamı döveceksek biz herhalde öldürürüz.
Hayır, öldürecek. Bir gazla boşaltacak işte.
Hayır, bunu demiyorum.
Adam boşalıyor.
Timsah adamı diyorum.
Timsah adamı bilmiyorum ne zaman geberteceğiz.
Bir de
Ama muhtemelen geberteceğiz yani.
abi çok zor olur lan. Vallahi zor olur. Bayağı zor olur. Adamlar bizi görmedi ya. Biraz saçma.
Polis gebermiş, evet.
I'm too late. Commissioner Loeb is dead.
Eski.
Black Mask has a lot to answer for.
Allah geldi bunlar.
Is the bat? Is the bat?
Yarasa diyorlar yani. Adam adam bizi adam olarak görmüyor.
Is the bat?
Yarasa diyor direkt.
Bu yarasa mı? Hayır, e, bu bir aslan türü. E, biz de bir aslan adamız zaten. Is the bat?
Leon Man. <laughs> Mustafa'nın gerçekten soğuk esprileri oluyor.
Yani e, soğuk fincanda soğuk çay. Ice tea. Ice tea şakaları.
Ice tea. Aa.
Ice tea ya.
Ya Mustafa ben kanal kursam.
Ne oluyor ya?
He?
Kur ya, kur işte. Ben gideceğim zaten. Ben de çekemeyeceğim. on beşinde yokum.
Hiç.
Söyleyeyim onu.
Killer Croc, işte o timsah konuşuyor.
Adı mı o? Ona lan çip astık herhalde.
Cheap.
Çip çip çip.
Onu e, timsaha sokacağız galiba, o da ölecek. Ne bileyim işte.
Ne alaka ya şimdi?
Ne alakası var?
Adamı teknolojiyle öldürüyoruz ya Allah aşkına.
Bir tane teknoloji öldürür.
Memory card is damaged.
Abi.
I should be able to recover most of the data back in the Batcave.
Vallahi gerçekten öldürüyormuş.
Neredeydi falan?
Bir ölmedin oğlum ya. Bu bölümde ben oynamam herhalde.
Ya bunda ölünecek bir şey yok zaten.
E bir dahaki bölümde
Bir, ikinci bölümde de sen oynarsın. Birazdan zaten videoyu kapatırız.
kaç dakika oldu? on beş dakika olmuş.
Bir on beş. İyi ya. E, bilgisayardan atarım.
Ya burada bitirelim mi ya? Çünkü bitirmesi uzun sürüyor.
Heh! Bak.
Buradan sonra
Bu buradan çıkıyoruz, evet. Burada çıkıyoruz.
o tims timsah nerede?
Timsah nerede? Timsah nerede?
Aa burada.
Aha, aha burada. Şimdi onunla mı dövüşeceğiz acaba?
Bilmiyorum ki ya.
Evet, onunla dövüşeceğiz galiba. Burada bitirelim ilk bölümü. İkinci bölümü sen oynarsın şimdi.
Yok.
Timsahla sen oynarsın.
Oğlum ben mi dövüşeceğim? Yuh, öl ölürüm ben.
I know I caught you.
Neyse dene.
Neyse tamam. Oo.
Çok pis gözüküyor.
Ya erken dövüşeceğimizi sanmıyordum ben. Bitirelim mi?
Çok mal gözüküyor şu anda.
Bitirelim mi?
Bitirelim. Evet. İlk bölüm bu kadardı arkadaşlar. Yeni serimize başladık. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın Efe.
Like atın. Ee, dislike'lar konusunda da söyleyeceğim artık bir şey yok.
Evet.
Ama like atın, dislike'ı istemiyorum artık yani kardeşim.
otuz abone olduk bu arada. Çok teşekkürler.
Aynen.
Daha da büyüyoruz.
Evet, büyüyoruz.
Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın tekrar.
Kanal olarak da çocukluk.
Abone olmayı unutmayın.
Ee,
Bitir.
neyi bitireyim oğlum, bitir işte.
Neyse hadi görüşürüz.